Anlaşılıyor işte, kadın zor durumda. Yani yayını kessenize. Salak mısınız?
Aynen. Kadın diyor ki su getir, bu getir derken gidiyorlar.
Ne kadın
Çok durmuyor zaten, anlayana kadar gidiyor.
parayı gebertene kadar çalıştırıyorlar işte. Kapitalist dünya.
Öyle tabii. Sen de o dişlilerin arasına girmek üzeresin tabii. O dişliler seni çiğneyecek, çiğneyecek ve tükürecekler.
Dişli mişli yok oğlum. Dişli diş değil ya. O dişlilerdeki bir tane metal parçası.
Oğlum yüklem. Oğlum zıplamıyor lan benim adam. Oo, bukta kaldı.
Hadi Emre hadi başla.
Oğlum başladım.
Ne yapma?
Sen niye oraya bakıyorsun ta? Ben buradayım oğlum.
Şu an tam önümdesin.
Arkadaşlar hayır. Lan oğlum oha. Lan beni bıçakladın. Ama ben neredeyim biliyor musun? Şu an çitlerin oradayım. Zıplayamıyorum. Oha bak oldu. Ta beni bir öldürsene, kafama sık. Bıçakla. Aa bak. Şu an kanka şu yayını bir keseceğim bana. <laughs> Bakayım sana bıçak atabilecek miyim? Daha oğlum çok saçma bir şey oldu. Kendini yama. Kanka burayı keseceğim. Bu kısmı yayında keseceğim. <laughs> Kaldır bakayım. Kanka seni arkandan falan bıçakladım. Gezdim etrafında. Hala mı buradayım? Lanet olsun, hala oradayım, zıplayamıyorum çünkü. Kanka dur bakayım, böyle gidip adamları kesebilir miyim? Gel deneyelim, gel gel. Devam et, ben senin yanındayım, peşinden geliyorum. Adamlar beni görmeden seni öldürebildim sonuçta.
Emre.
Bakayım adamlar beni görmeden öldürebilecek miyim? Ama işte çitlerden falan zıplayamadığım için etraflarından dolanmak zorundayım. Şey yok kanka, boş space yok şu an. Dur bakayım, çok ilginç bir şey olacak, yayında kalır. <laughs> Mesela shift koşamıyorum, çok hızlı gitme. Ama mesela bir yerde adam gördün ya, ben kopacağım, bıçaklayacağım adamları. İnşallah hack diye... Nerede lan bu tarafta?
Peki
Hack diye reportlama var mı lan bu oyunda?
Hayalet Emre neredesin şu an tam olarak?
Götümden arkamdan geliyorum.
Emre göremiyorum seni.
Kanka şu an yüz yüze bakıyoruz. Aa çok enteresan bir şey oldu. Sallama abi bıçağı, bana gel. Benim sıkıntım şu. Eğer... Aha köpekler beni de görmüyor şu an. Lan beni yakacağım dur. Şu kendimi bir yanmayı. Böyle zıplanacak yere gelmezsen. Aha.
Emre adam beni vurdu.
Gördüm. Bak şimdi bıçaklayacağım. Bıçaklıyorum adamı. Bir şey oluyor mu?
Sen Yo, sen şu an en baştasın.
Abi vuruyorum. Adamı sıkıyorum. Bu ne saçma iş.
Hayır, sen şu an şeydesin. Başladığımız yerdesin.
Yayına bir baksana. Ta yayına bir baksana.
Adam bak peşlerinden gideceğim. Aha. Bak adamlar şu an beni arıyorlar. Oğlum çok enteresan bir şey oldu lan. <laughs> Kanka yayında bir bak Allah seviyorsan.
Açıyorum.
Hey dostum. Hey düşman. <laughs> Çok eğleniyorum. Hey dostum. Tatar yaylı. Şşt, şşt, Tatar yaylı. Hey dostum nereye gidiyorsun? Bakalım bir de tüfekle vurayım.
Allah! Oğlum şey.
Hey diğer nerede? Hey, hey sen. Hey dostum. Şu an ben muhtemelen o başlangıçta ateş ediyorum ha. Adamlar o sesi duyuyorlar. Bak bana doğru gidiyorlar. Benim cesedimi ellemeyin tamam mı? Lanet olası. Dur bakalım bu adamları takip edeyim kanka ne olacak merak ediyorum. <laughs>
Ben yayında izleyemiyorum. Donup donup duruyor.
Hey dostum hey. Buradasın. İyi de ben seni nasıl bıçakladım? Seni bıçaklayabildim değil mi oradayken?
Evet.
Allah Allah. Hey köylü adam. Oha lan bu bana vurabiliyor. Oha. Aha beni vuruyorlar. Adam beni gördü. Adam beni o mekan doğdum. Aa öldüm. Doğduğumuz yerde buldu kesin beni değil mi? Daha öyle mi? Neyse yayının bu kısmını keseceğim. Bakayım kaçıncı.